Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Afrika'dan selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bayram, Ramazan bayramımız mübarek olsun hayırseverleri. Bugün e, Ahiret Birikimim Derneği ve hayırseverleri adına Hazreti Mevlana Söküsü Hayratı sondajları, hayırseverleri tek tek bu şekilde bu isimler bugün kuyu sondaj inşallah. Allah rızası için Rabbim niyetini kabul eylesin. Rabbim muradiniz varsa versin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim. Ve izâ sa'aleke ibâdi anni fe inni qarib. Ucibu da'ated da'i izâ da'ana. Felyestecibu lil لعلهم يرشدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Türkiye'den binlerce kilometre uzakça hayırseverleri Allah rızası için ahiret birikimim ve İnsaniye Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak bugün adına Söküsü Hayratı açılışındayız. Hazreti Mevlana Söküsü açılışındayız. Hayırseverleri teşekkür ediyoruz. Bak bu köyden büyük olsun köyden çok insanları var, çok annemleri var. Ee, ve hayvanlar var ama su yok bugün. Aldık Söküsü Allah'ın izniyle ve Türkiye'den insanlar bize Söküsü hayratı verdi. Rabbim hayırseverlerden razı olsun. Rabbim ne muradiniz varsa versin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Merhume ve merhumlerinin gani gani rahmet eylesin. Mekanlarının cennet olsun. Hayırseverleri teşekkür ediyoruz. Hazreti Mevlana Söküsü Hayratı otuz bir kardeşlik pinarı açılışındayız. Bismillah. Maşallah, tebarakallah, cezakumullahu hayran, barakallahu fikum, ahsanallahu ileykum, radiyallahu ankum ardakum. Annemleri ve çocuklarının çok mikro. Kıymetli Ahiret Birikimim Derneği olarak Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Mevlana Söküsü Hayrati otuz bir kardeşlik pinarı Allah rızası için hayırseverleri büyüsünler. Saban Yıldız, Dilek Yıldız, Zahide Yıldız, Meryem Salih Karabuğa, e, Gülistan Karabuğa, Şakire Gülten, Şakire, Şakir Gülten, Şakir Gülten, Fehid Gülten, Fehmi Gülten, Fehmi Gülten, Saadet Sarı, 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 Serpil Can, e, Ramuz Can, e, Dilek Bektaş, Merhume, Hal, Halminiva, e, Nargün Muhammed Ahmedöv, Merhum Seval Karabayır, Merhum Ali Osman Atala, Merhum Adem Ekici, e, Sahmeddin Kilik, Zeynep Kilik, Meliş, Meliş Başaran, Ramazan Ölü, İsmet Emir, Asiye Nurdan Bülbül, e, Aslihan Yurtsever, Esma Kaya, Sanife Çelen, Metin Metin Settaşi, Rukiye Gevik, Abdullah Baydemir, e, Zeliha Geç, Zeliha Geç, Hatice Yıldırım, Ramazan Ölü, e, Gülten Kahraman, Sehri Açar, e, Ömer Açar, Süngül Gedikli, Bayram Gürek, Demet İzegli, Müzeyyen Öksür, Merhum Nebahat Sona, e, Şükran Çelik, Belgin Kara, Şenan Kara, Yusuf Meta Kara, Merhum İsa Düz, Merhum Yusuf Kenan Kara, Merhume Emine Dalbay, e, Merhum Sad Merhum Sadık Dalbay, Merhum Asim Asim Karlıday, Mehmet Karlıday, Ya Yadiyar Karlıday, Muhammed Karlıday, Mustafa Dalbay, Muhsin Saadiyacı, Fatma Saadiyacı, Lütfiye Kiliçlan, Kemal Kiliçlan, Recep Kilaçaşlan, İkram Pergül, Nimat Pergül, Erhan Pergül, Fatma Pergül, Hafsa Ecem Ergel, Zeynep Zeynep Çizmegli, Yusuf Çizmegli, Bilsen Aydın, e, Necmiye Ürvazegli, Nursen Ürvazegli, Beren Yanar, Kadriye Daldik, Hasan Daldik, Gökçen Daldik, Ayşe Ayşe Sikalan, Halil Kürt ailesi, Merhum Mehmet Dumlu Pınar, Merhum Halil Bektaş, e, Meliha Bektaş, Merhum Halil Bektaş, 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 Meliha Bektaş, İrfan Demir, Merhum Pembe Akgül, Merhum Haceli Akgül, Dursun Demir, Elif Demir, Sedat Tekin, Merhum Halil e, Bektaş, Meliha Bektaş, Selma Türgay, Gülay Güleç, hayırsever adına otuz bir Kardeşlik Pınarı Allah rızası için Hazreti Mevlana Sitesi hayırseverleri teşekkürler. Allah rızası. Açar bu. Bismillah. Maşallah. Tebarakallah. Cezakumullahu hayran. Barakallahu fik. Ahiret Birikimim Derneği olarak hayırseverleri Hazreti Mevlana otuz birinci Kardeşlik Pınarı Allah rızası için Rabbim niyetini kabul eylesin. Duacı ameller çok büyük olsun. Bunlar çok büyük olsun. Allah rızası için. Hayırseverleri teşekkür ederiz. Allah rızası için. Afrika'dan Türkiye'ye selam olsun. Allah'a emanet olsun. Teşekkürler. Hayırseverleri Allah kabul kabul. Türkiye.
Şükran Türkiye, şükran hayırsever, şükran Türkiye, şükran hayırsever. Allah rızası için şükran Türkiye, şükran Ahiret Birikimim Derneği olarak Hazreti Mevlana Türkiye Su açılışındayız. Allah rızası için teşekkürler hayırseverler, Rabbim kabul eylesin.